Oğlum bak halatı buradan kaldırın bak. Takılır biri. Doğru düzgün iş yapın. Güzel tutar.
Yerler ıslak, basma istersen.
Sana ne oğlum? İstediğim yere basarım. Kaptanıyım ben bu teknenin. Allah Allah ya. Lafa bak. Ya istersen buraya basarım, istersen buraya basarım. Al bak. Her yere basarım. Kaptanım ben, kaptan. Kaptan dediğin teknenin her yerine basmalı, hissetmeli.
Yeterince hissettiysen çekil git de işimizi yapalım.
Durduğun kabahat, yap. Bana bak. İşim bittikten sonra kontrol edeceğim. Sana buraları yalattıracağım. Pis mi temiz mi bana söyleyeceksin.
Sen bana güvenmezsin. Kendin yala kendin test et. Buyur.
Buradan da tuvaletlere gideceğim. Sıkıntı var tuvaletlerde. O duvar deleni bir bulursam elini sıkacağım, tebrik edeceğim. Sayesinde sana böyle koca bir çalışma alanı doğdu yani. <laughs> Allah. Hadi canım. Buradan tuvalete. İstediğim yere basan. Allah! Ah! Ulan var ya şu kıça. Oğlum! Oh. Oh. Ulan! Uğursuz ya. Oh.
Yağmurlu.
Kuzey! Bitirdin mi tuvaletten temizliğini?
Bitti bitti. Git test et.
Midemize sanki bir şey giriyor da çıksın. Hadi git de çabuk şu yemeğe yardım et, yemeğe yap çabuk.
Arkadaş ben senin aşçıbaşın mıyım, ayakçın mıyım? Bir karar ver ya.
Oğlum ben ne dersem olsun, kaptanım ben. Millet aç aç. Dur la dur, dur. Sen şimdi üstünün başının pisliği gidersin mutfağa bütün mikrop bulaştırırsın. Şapkam. Ah ulan oğlum kaptan şapkam gitti atlasana. Hem bir çimersin bak kendine gelirsin atla şuraya.
Ya bugün de şapkasız idare ediver.
O zaman sen de bundan sonra işsiz idare ediver ha? Hadi. Ulan var ya vallahi Atlantis'ten gelen adam gibisin ha. Var diyor bana kulağında yüzgeçli elleri falan. Yakında çıkar barnak aralarından. Al kirletmeden. Getir ha içeri at. İçeri at.
Eline sağlık, eline sağlık. Eyvallah reis.
Herkese yüz, bana niye elli?
Biz adam olana yüz veriyoruz. Seni de zamanında adam yerine koyduk, çok yüz verdik. Bedelini çok güzel ödedik. Hadi bekleme yapma ya. Beğenmiyorsan ver onu da. Hayret bir şey. Havalara bak. Sanki ejderhası var.
Hadi hadi.
Geliyor musun? Gel.
Mine tut elimi.
Bak.
Gel.
Taşın üstüne bas öyle gel. Çabuk.
Ah, sakın elimi bırakma.
Heh. Tut elimi, elimi tut.
Dur bir. Tamam. Abla.
Tut. Tut, tut, tut. Bir şey yok, tut. Heh. Heh. Çık. Tamam dur, dur, dur.
Tamam.
Onu alırım ben.
Gel.
Heh. Heh, tamam.
Ya
Ver. Allah seni gel. Gel, gel, gel. Eriyeceksin orada sanki. Eriyeceksin.
Islanırım. <laughs> Ya nefret ediyorum köyden, ottan, çamurdan. Üf.
Ay. Ay. Ay benim bir adım daha atacak gücüm kalmadı artık.
Benim de ve buradan da kalkmıyorum.
Ah.
Ya kızlar sürekli söyleneceğinize birazcık çaba gösterseniz ölür müsünüz ya?
Evet. Bak mesela ben bir adım daha atarsam pili bitmiş oyuncak ayıcıklar gibi yılıp kalacağım şuraya.
Aslında var ya şu ormanın içinden geçsek kestirmeden varırız.
Kestirme dediğin koskoca dağ. Biz katır mıyız abla? Nasıl tırmanacağız o kadar yolu?
Eğer Osman'ı yollamasaydın şimdiye çoktan eve varmıştık tatlım.
Osman kim?
Dolmuşçu diyor.
Başlayacağım sizin dolmuşunuza ha. Hadi kalkın yürüyün hadi. Haydi haydi kalk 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 hadi.
Ya ya bırak. Yürümüyorum ben.
Duracak mısınız burada böyle?
Evet duracağım.
Ben gerçekten sizi anlamıyorum artık ya. Gerçekten anlamıyorum. Hep bir zorluk çıkarıyorsunuz, hep bir şımarıklık yapıyorsunuz ya. Babam bizim için çabalıyor, görmüyor musunuz?
Çabalamış hali bu mu yani?
Zaten başımıza ne geldiyse onun yüzünden geldi değil mi? Evet.
Evet.
Gerçekten sizi tebrik ediyorum. Siz var ya nankörlükte çığır açarsınız. Başımıza gelenlerin tek sorumlusu annem. Babam sadece onun yıktıklarını toparlamaya çalışıyor.
Ay canım benim ya, kıyamam sana. Babasına aşık örnek bir kız. Bravo. Gözlerim yaşardı, bravo.
Babacığım da babacığım, babacığım da babacığım yalakasın işte ya. Yalaka.
Hem de var ya böyle yal yal yalakasın. Bak bak buralarından akıyor yalakalıklar.
Nice hocam.
Nice hocam.
Baba!
Kızlar alayım mı sizi?
Ay, ay bizi babiş.
Aynen benim yalakam.
Ay babacığım sen gelmesen var ya biz burada ölüyorduk, kurtlara yem oluyorduk. Ay.
Unutmuşsun galiba.
Neyi?
Buraların havasını.
Hiç şirinlik yapma bana. Bak samanlık o tarafta. Kimle ne yapıyorsan yap, bana sırnaşma.
Ya Allah'ını seversen aşık olmak suç mu?
Suç kızım. Hayatın boyunca çekeceğin affedilmeyecek bir suç.
Abi. Ya ben Poyraz'a çok aşığım. Ne yapayım? Elimden başka hiçbir şey gelmedi. E ben de kalbimin yettiği kadar sevdim.
Sevdim. Saflık seninki. Hiç düşünmüyorsun ben kimim, sevdiğim çocuk kim.
İnsan aşık olduğu insanı seçemiyor. Sen seçebildin mi?
Seçtim.
Ne zaman?
on dört yaşında bir kız yerine sevdiğim kadını seçtim. Önce bana, sonra birbirlerine küstüler. Düşman oldular.
Poyraz kimseye düşman değil ama. O benim sevgilim.
O benim sevgilim. Ne kadar kolay söylüyorsun. Sen bu çocuğa nasıl bu kadar güvenebiliyorsun?
Abi.
Kardeşim. Senin aşk sandığın şey onların intikam oyunu olabilir. Ne malum seninle oynamadı?
Aa ama ben oyuncak değilim. Poyraz'dan da adım kadar eminim. Abi, ya ben onun gözlerinde, yüreğindeki aşkı görebiliyorum.
Yavrum, senin o gözlerinde gördüğün kendi aşkın olmasın. Zamanında benim ablasını bıraktığım gibi bu zibidi de seni bırakırsa ne olacak?
O zaman yaşatmam onu.
Yaşatmaz. Ölümüne seviyorsun yani.
Evet, ölümüne.
Bravo.
Poyraz!
Poyraz! Çık lan dışarı! Zibidi Poyraz!
Gece gece ne bağırıp duruyorsun fasulye sırrı?
Ablanın eteklerine mi saklandın lan? Çıksana delikanlıysan dışarı.
İyi, yeter kafa ötülediğin, bas git evine haydi.
Sen benim muhatabım değilsin be. Çağır kardeşin gelsin.
Çağırmıyorum ula, ne edeceksin?
Kafasını kıracağım.
Hop, yavaş kır. Sen kimin kafasını kırıyorsun? Senin kafan kırılır.
Yürü gitme. Kırmızı kafa. Ben sizin ne yapmaya çalıştığınızı biliyorum. Siz intikam alma peşindesiniz. Ama ben kardeşimin duygularıyla oynatmam.
Bak bak, nasıl da biliyor işi. Benim kardeşim senin gibi belden aşağı vurmaz. Aa, böyle alnının çatından vurur. O yüzden şimdi bas git evine.
Gitmiyorum. O sümsük kardeşim buraya ayağıma gelene kadar da gitmeyeceğim.
Senin ayağına Azrail gelsin tez zamanda inşallah.
Bak bak bak. Şu cümlelere bak. Bir kere ağzından hayırlı bir cümle çıksın be uğursuz kadın.
Sen bana hakaret mi ettin? Bana hakaret mi ettin sen?
Vallahi sana yakışanı söyledim.
Ben şimdi sana aa bunu bir yakıştırırım ha.
Yok ya.
Yakıştırırım vallahi.
Şuna bak şuna. Hep şiddet, hep kaba kuvvet, hep vur, hep kır. Birazcık medeni ol. Bacım.
Bacım mı? Ula sen bana bacım mı dedin? Bana bacım mı dedin sen?
Evet, hem de dünya ahiret.
Ula ben senin bacına da sağda dünyada da ahirete de bas git evine haydi.
Ben gitmeyeceğim. O Poyraz gidecek.
Gitmeyecek.
Eşek gibi de gidecek.
Gitmeyecek ula, adam gibi kalacak. Senin gibi kaçmayacak.
Yere git be. Kırmızı kafa.
Rezil. Bacımmış.
Abi ya, biraz daha yanında kalsaydık. Hem biraz daha vakit geçirdik ha.
Yemezler kameranım. Senin derdin benimle değil ki o Poyraz denen zibidiyi göreceğim. Ne oluyor be? Tık yok ya.
Allah sesimi duydu işte.
Bu külüstür hep arıza yapar. Altında ilahi bir şey aramana gerek yok canım.
Hop Miço. Hayırdır saat kaç oldu? Sen niye hala limanda değilsin bakayım?
Araba arıza yaptı. Tamir etmeye çalışıyorum. Görmüyor musun? Ayrıca sen hayırdır özel olarak beni almaya mı geldin?
Benim sana daha özel planlarım var. Sen hiç kafanı yorma.
Bekliyorum.
Of abi hadi yapamadın mı daha?
Ula kamer mi o? Ula Sefer şimdi tam zamanı.
Ya hadi çalış abicim. Bir de seninle mi uğraşacağım ya?
Bak ya bak ya. Arabayla konuşarak böyle ikna etmeye çalışan da ilk defa gördüm ha. Aküsü bitmiştir aküsü. Vurduracağız. Geç. Kaygız.
Tövbe estağfurullah.
Hadi da söylenme de vurdur şu arabayı hadi. Al boşa. Aldık boşa. Vurdur. Vurdur da biraz kuvvetli vurdur. Alacak şimdi dur. Ha sağ ol. Sen de sağ ol. Dursana lan.
Çalıştı tamam, durdursana artık şunu. Ne yapıyorsun?
Seni kaçırıyor.
Ne? Abi yetiş! Bu adam beni kaçırıyor! Bırak beni ırz düşmanı! Utan be utan! Ben senin kız kardeşin yaşındayım. İmdat!
Ulan! Delirtme beni, yanlış anladım. Ben kendime kaçırmıyorum seni. Poyraz'a kaçırıyorum seni.
Ne?
Bana bak, sen Poyraz'a aşık değil misin? Ha anda sana fırsat. Ha istemiyorum dersen ha burada bırakayım seni bak. Tercih senin, ya şimdi ya hiç.
Ay gazla gazla!
Kuzey! Gün intikam alma günüdür. Bacını kaçırıyorum, bacını. Artık gerisini sen düşün. Aferin kız. Hop. Sen de at gibi maşallah yalnız. Bu da at gibi gidiyor ha. Selamünaleyküm ağalar.
Aleykümselam. Hayırdır Sefer Reis, düğün mü var?
O da olacak Allah'ın izniyle, o da olacak.
Merhaba abiler, merhaba amcalar.
Kızım ne yapıyor İngiltere düşesi gibi el sallamalar falan? Azıcık kaçırılıyormuş gibi yap, biraz panik yap salak.
Ah doğru, tamam.
Bak lan, bak. Duyduk duymaz hemen yaklaşın. Yaklaş, gel, gel, gel. Ey ahali! Kadıoğulları'nın Sefer, Mollaoğulları'nın Kamer'i kaçırıyor. Kesin bilgidir yayın. Hatta bütün Karadeniz sahiline yayın. Kadıoğulları'nın Sefer, Mollaoğulları'nın Kamer'i kaçırıyor diye herkese yayın. Kaçın. Yürü kız.
Ay imdat kaçırıyor.
Kaçın. Zorlama kız beni, zorlama ya. Yürü.
Aa. Ay bunlar ne yapıyor ya?
Salih, ben gözümü seninle açtım. Sevmeyi, sevilmeyi seninle öğrendim. Ama ben de insanım. Bilin, ölenle ölünmüyor. Hayat devam ediyor. Biliyorum, sen beni çok seviyorsun. Benim yalnız kalmamı, turşuya dönmemi istemezsin. İzin ver, ben de yoluma bakayım. Hakkını helal et Salih. Görüşürüz.
Abla, ben de eniştemi ziyarete geldiydim. Hiç senin burada olacağını düşünmedim.
İyi etmişsin. Rahmetli pek severdi seni. Derdi ki ben buraya yazayım, Kuzey mutlaka bir gün bu topraklara dönecek derdi. Seni görmek kısmet olmadı garibime. Neyse sen duanı et. Ee, benim seninle konuşacaklarım var.
Hayırdır?
Rahmetlinin yanında olmaz. Ben seni dışarıda bekleyeyim, tamam.
Abla.
Kuzey gel çabuk çabuk çabuk.
Ne oluyor kızım, ne bu acele?
Ya acelem var kardeşim. Zaman aleyhime işlemekte. Benim vakit geçmeden hayırlı bir kısmet bulup evlenmem gerek.
E kendin diyorsun işte bu işler kısmet işi, bekle biraz.
Yahu üç yıldır bekleyeyim zaten.
Kızım onu demiyorum, mezarlıktayız, bir çıkaydık.
Ha, sıkıntı yok. Ben eniştenle konuştum, helallik aldım. Artık yoluma bakacağım.
Sormaya da çekiniyorum da. Var mı bari biri?
Nerede? Keşke olsa şöyle. Boyu boyuma.
Boyu boyuna.
He, huyu huyuma. Kardeşim, sen şu işe bir el atsan ha?
Abla ben ne anlarım, git babama söyle.
Ya, buna kalsa beni o rahmetliyle bir gomacekti. Senin benim canıma kastın var herhalde.
O zaman git anama söyle, bulsun sana birini.
Yok.
Ben okumuş isteyeyim.
Okunmuş mu?
Okumuş, okumuş. Şöyle mühendis olur, armatör olur. Vardır senin çevrende öyle birileri.
Abla ben nelerle uğraşıyorum. Bana ne anlatıyorsun şu anda ya?
Kuzey, Feride'ye mi söylesek?
Feride'yle ne alakası?
Ya geçen gün onu sahilde bir çocukla gördüm. Pek hoş bir çocuktu, nasıl desem böyle geniş omuzlu, bebek suratlı. O, okuldan arkadaşıymış. Senin kızı görmeye ta İstanbullardan gelmiş buralara.
Bebek surat. Koş. Koş kız koş.
Yavaş.
Kız sırtımda odunlarla senden hızlı koşuyorum ben.
Ay düşeceğim.
Düşmezsin koş. Koş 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 koş. Koş.
Ay.
Yalnız yoruldum, oturalım şuraya.
Oh. Bir de bana sor.
Yaşlandık be. Ee, hayat nasıl gidiyor Feride Hanım?
İyi gidiyor gayet. Hatta bayağı alıştım buraya.
Görüyorum, görüyorum. Son zamanlarda pek mutlu göründün gözüme.
Niye direkt sormuyorsun?
Çok mu belli oldu?
Evet.
Kim o? Yani sırf İstanbul'dan senin için buraya gelen yakışıklı baby face abimizi soruyorum.
Ömer. Sana bunu halam söyledi değil mi?
Ne fark eder be kızım?
Tam olarak neyi merak ediyorsun?
Ciddi misiniz?
Yani baba biliyorsun okulun bitmeden.
Kızım onu sormuyorum ben. Hislerini soruyorum. Seviyor musun? Çok mu?
Baba.
Bu evet demek galiba.
Ya üzülme. Kimseyi senden daha çok sevmeyeceğim.
Biliyorum. Hayatında berbat ettiğim tek şey okulun değilmiş demek. Bu hikayede en büyük bedelleri sen ödüyorsun kızım, üzgünüm.
Hayır ben öyle düşünmüyorum. Baksana burada bir aradayız. Benim için önemli olan tek şey bu.
Ciddi misin?
Evet. Benim zaten bir ailem var. Yeni bir aile kurmayı da düşünmüyorum. Şimdilik.
İnşallah o günler de gelecek kızım. Büyük bir aile olacağız.
Hadi tamam sevgi pıtırcıklığı yeter. Eve gitmemiz lazım. Evet. Al bakalım odunu sırtına.
Sırtıma mı alayım?
Evet. Görmedin mi gelirken burada hep odunu kadınlar taşır. Ben mi taşıyacağım sürekli?
Ha.
Ha.
İyi tamam tamam.
Hadi. Kızım bir kere de hayır de ya. Bir kere de hayır de Allah aşkına hadi yürü.
Ya ama baba çok ağır. Bari birazını ver ben taşıyayım.
Hadi yürü yürü. Hadi Feride. Yürü. Yürü.